Seyirci Notları'na hoş geldiniz. Sinemada bu haftanın bu bölümünde 4 Nisan 2025'te vizyona girecek filmlere bir göz atacağız. Ama öncesinde videoyu beğenir ve abone olursanız sevinirim. İsterseniz hemen başlayalım. A Minecraft Movie, Türkçe ismiyle Bir Minecraft Filmi. 4 uyumsuz Garrett Çöp Adam Garrison, Henry, Natalie ve Dawn gizemli bir geçitten aniden Overworld'e çekildiklerinde kendilerini sıradan sorunlarla mücadele ederken bulurlar. Hayal gücüyle gelişen tuhaf, kübik bir harikalar diyarına gelmişlerdir. Eve dönmek için bu dünyada ustalaşmaları, ayrıca onu piglinler ve zombiler gibi kötü şeylerden de korumaları ve beklenmedik uzman bir inşacı olan Steve ile büyülü bir maceraya atılmaları gerekecektir. Birlikte atılacakları macera beşinde cesur olmaya ve her birini benzersiz bir şekilde yaratıcı kılan nitelikleriyle yeniden bağlantı kurmaya zorlayacak. Bir oyun uyarlaması. 10 milyonlar tarafından oynanan Minecraft'tan uyarlama. Filmin oyuncu kadrosunda Jason Momoa, Jack Black, Sebastian Hansen, Emma Myers, Kate McKinnon ve Jemaine Clement gibi isimler yer alıyor. The Bayou, Türkçe ismiyle Bataklık. Film uçak kazasından kurtulan bir grup insanın bu kez Bayou bataklığında verdikleri yaşam mücadelesini konu ediniyor. Bir korku gerilim filmi. Film daha evvel birkaç farklı ülkede vizyona girmiş ve hiç mi hiç sevilmemiş. Toemalog, Türkçe ismiyle Exorcism Chronicles Başlangıç. Güney Kore yapımı bir şeytan çıkarma filmi. Kanalın müdavimleri benim şeytan çıkarma filmleriyle ilgili ne düşündüğümü biliyorlardır zaten. The Great Lillian Hall, Türkçe ismiyle Muhteşem Lillian Hall. Filmde sevilen Broadway yıldızı olan Lillian Hall'un hikayesi anlatılıyor. Bir biyografi filmi. Filmin oyuncu kadrosunda Jessica Lange, Pierce Brosnan ve Kathy Bates gibi isimler yer alıyor. Bu arada bu film normalde tüm dünyada Max platformunda yayınlanacak, bir Türkiye'de vizyona giriyor nedense. The Witness, Türkçe ismiyle Şahit. Emekli dans öğretmeni Tarlan, arkadaşı Rana'nın önemli bir hükümet çalışanı olan kocası tarafından katledilmesine şahit olur. Polis olayı sorgulamayı reddettiğinde Tarlan siyasal baskıya boyun eğmek ve adalet uğruna tanınırlığını ve geçimini riske atmak arasında kalır. Bu da haftanın festival kafası filmi. Bu hafta vizyona girecek olan filmler bunlardı. Ben bu hafta A Minecraft Movie'ye gideceğim. Peki siz bu hafta sinemaya gidecek misiniz? Gidecekseniz hangi filme gideceksiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.